Karadeniz Ereğli İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji 8 Mart Dünya Kadınlar Günü sebebiyle Kadının Günümüzdeki Yeri adlı söyleşimize hepiniz hoş geldiniz. Araştırmacı yazar, davranış bilimleri uzmanı Sayın Ayşegül Savaş LİKOĞLU değerli bilgi birikimlerini bizlerle paylaşacaktır. Evet, öncelikle hoş geldiniz. Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ben Ayşegül Savaş LİKOĞLU, davranış bilimleri alanında uzmanlığı olan ve insanın doğasının ne olduğunu, evrenin yasalarının nasıl işlediğini ve insanın en yüksek potansiyeline nasıl ulaşır, yaşamın her alanında nasıl ilerler ve bütün bunların üzerinde çalışarak bunu yaşamımızda nasıl gösteririz, ilim ve bilimin buluştuğu yeri analiz eden ve bunları araştıran, bunları da insanların yaşamlarına nasıl sunabileceğimizle ilgili araçlar geliştiren bir şirketin yöneticisiyim, kurucusuyum aynı zamanda. Ve bütün bunları yaparken de 3 tane çocuğu olma şerefine nail olmuş bir kadınım. 7 ve 8 yaşlarında 2 oğlum, bir de 3 yaşında kızım var. Teşekkürler.
Şöyle, sizce kadınlar ve erkekler eşit mi? Sosyal hayatta kadının rolü nedir?
Kadın ve erkek bir kere fiziksel olarak ayrılıklara sahip. Yani tam olarak eşitlik, eşit haklara sahip olmalılar ama bir eşitlikten söz edebilir miyiz? Farklı, aynı özelliklere sahip olsak da farklı formlarda bunları gösteriyoruz. Yani kadınlar örneğin duygusal olarak güçlü olabiliyorlar ama fiziksel olarak bazen yetersiz olabiliyoruz. Dolayısıyla her konuda eşit olduğumuzu söyleyebilir miyiz? Bu benim çok katıldığım bir düşünce şekli değil ki evrensel ve doğamız olarak da çok uygun bir şey değil. Ama eşit haklara, adil haklara, adaletle sunulmuş haklara sahip olunmalıdır, olunmalı mıdır? Olunmalıdır. Ve bütün yaşanan aslında karmaşa, kaos ya da kadın ve hakları ile ilgili görüşler ya da kadın haklarının karşıtlığı ile ilgili bir takım yaşanmış bütün olaylarda aslında buna işaret ediyor. Bu adil olma halini geliştirmek için çalışıyor aslında hepsi. Hepsinin, her yaşanan sorunun bir faydası da oluyor eşitsizlikle ilgili ki bir dönüp bakıyoruz tekrar, tekrar bir sorguluyoruz.
Ve burada tam bir eşitlik derken örneğin aynılaştırılmaya çalışılmasına karşıyım. Çünkü kadın ve erkeğin farklı özellikleri, farklı katkıları dünyaya var ve aynı olup da aynı katkıyı vermek değil, aslında çok güzel bir tamamlayıcı karşıtlığa sahip. Ve her ikisinin kendi olduğu, kendisini olduğu gibi sunabildiği, kendi özelliklerini, kendi yaratılış formundaki gibi sunabildiği durumlar ve bunu oluşturabilmek aslında en büyük adaleti sağlıyor. Çünkü bir kadına olmadığı gibi davrandırmaya çalışmak da adaletsizlik. Bir balığı değerlendirirken onu kuş olabilme ya da uçabilme özelliğiyle değerlendirmek ne kadar yanlışsa, balık balıktır. Bir kadını da böyle sanki bütün erkek özelliklerine sahip olmalıymış gibi o baskı altında değil, halbuki kadının o kendine has gücü ve güçsüzlüğünü kendine has formunda sergileyebilmesi çok önemli. O yüzden gerçek adaletin kadına kadın olabilme, erkeğe de erkek olabilme hakkını sunduğunda ortaya çıktığına inanıyorum.
Çok doğru. Bir diğer sorumuz, kadın olarak yaşadığınız zorluklar var mı? Pardon. Kadın olarak yaşadığınız zorluklar var mı? Ev iş dengesini nasıl kuruyorsunuz?
Tabii ki şimdi toplumun bir normları ve koşulları var. Kadına yüklemiş olduğu bir misyon ve ben de 3 çocuk sahibi anne olarak ev hayatı ve iş hayatı arasında denge kurmak durumunda kaldım. Tam bir denge olabiliyor mu? Bu açıkçası kadının kendi kaynaklarını kullanabilmesiyle ilgili. Zorlukları var kadın olmanın illaki ve hayatta aslında insan olmanın da zorlukları var. Ve bir kadının zorluklarıyla başa çıkabilme, hepimizin hayatında zorlukları olacak ama zorluklarımızla başa çıkabilmeyle ilgili muazzam bir güce de sahibiz aslında. Nasıl bir güce? Şimdi hepimizin değerleri var ve bu değerler doğrultusunda yaşıyoruz. Benim değerlerimle sizin değerleriniz aynı değil ya da bir ailedeki diğer çocukların değerleri aynı değil. Burada değerlerden kastettiğim de toplumsal normlar değil. Kişinin gerçekten varoluşunda bütün oluşu filtrelerken kendi değerlerine göre şöyle olunmalı, böyle olunmalı gibi hani değer söylediği kavramlara göre değerlerimiz var. Parmak izimiz gibi. Ve ben örneğin kendi en yüksek değerlerime baktığımda bunun benim hayatımda nasıl bir fonksiyonu olduğuna bakıyorum. Ben nelere öncelik veriyorum? İçsel olarak yapmam gerektiğini düşündüğüm şeyler olarak değil. Benim önceliklerim neler? Benim değerlerim neler? Çünkü bir ailenin oluşumunda muazzam bir dinamik söz konusu aslında. Bir aile Kendi içerisinde bütün insani özelliklere farklı kişiler baskın olmak kaydıyla sahiptir ve tamamlayıcı değerler hiyerarşileri vardır her birinin. Her birinin değerleri bir diğerine hizmet eder aslında. Ve böyle olduğunda işi ve yaşamı dengelemek çok kolay oluyor. Ben değerlerimin çok farkındaydım ve benim için örneğin öğretmek çok önemli bir değer, araştırmak, öğrenmek çok önemli bir değer ve bütün bunu aile yaşamıma nasıl aktarırıma baktığımda ben değerimi, öğrenme değerimi yaşarken evde yapmam gereken zorunluluklarla ilgili bunları delege edebildiğimi delege ettim. Yani verebildiklerimi yardımcı kullanarak, ki burada imkan konusu, mesela yardımcı kullanma söz konusu olduğunda da insanların şöyle bir söylemi vardır. İmkanın varsa yapıyorsundur. Hayır, önceliklerini biliyorsan imkanlarını oluşturuyorsundur. Ve senin önceliğin o aileye hediye gibidir. Ve ben insanın kendini sevmesinin, kendi olmasının, kendini bilmesinin ne olduğu ile ilgili muazzam bir önceliğe sahip olduğum için bunları ortaya çıkarmakla ilgili bu aileye getirdiğim şey bu oluyor kendi aileme. Ve bu sefer önceliğim olmayan şeyleri delege ederek, kendime sevdiğim şeyi yapma hakkı tanıyarak ya da yaptığım şeyi sevme olasılığı. Örneğin ailem, çocuklarım büyütürken benim en yüksek değerlerime nasıl destek oluyor? Beynime bunu sordun, zihne bunu sorduğunda bunu cevaplandırıyorsun. Örneğin çocuklarımın gelişimine destek olabilmek benim öğrenme kabiliyetimi geliştiriyor. Öğrenecek farklı konular, farklı alanlar buluyorum diyorsun. Ve yazılımın olan o kim olmaya geldiysen o olma halin devam ederken rollerini yerine getirebiliyorsun. Ama hiç ilişkilendiremiyorsan, pek çok kadının yaşadığı bir durumdur bu. Ben başka bir şey yapmaya gelmiştim, nelerle uğraşıyorum gibi bir izlenim. Çoğunlukla kadınlarla çok çalıştığım için de hani bunu söyleyebilirim. Dolayısıyla burada önceliklerini belirlemek, kendini bilmek, neye değer veriyorsun, neyi yapmaya seviyorsun. İnanın bana, insanın yapmayı sevdiği şeyi ve olmaya geldiği kişi olduğunda ailesi için bir hata ya da bir eksiklik olmuyor. Kim olmaya geldiyse o olduğunda sağladığı katkı muazzam oluyor ve o zaman bütün işlerini ve bu dengeyi sağlayabiliyor. Bizim asıl öfke gibi bir takım negatif duygulara yol açan tavrımız ve tarzımız aslında kim olmadığımız olmaya çalışmak. Olduğumuz kişi değil de olmamız gerektiğine inandığımız kişi olduğumuzda problem başlıyor aslında. O zaman o negatif duygular ortaya çıkıyor. Çünkü içeriden bir ses diyor ki sen bu değilsin. Sen olmaya geldiğin kişi olduğunda bu aileye de, bu topluma da, bu millete de, bu ülkeye de, bu dünyaya da hediyesin. Olman gerektiği kişi değil. O yüzden herkesin farkındalığına, olduğu kişinin nasıl mükemmel olduğuyla ilgili bir farkındalık, bir ışık getirmesi gerekiyor. Böyle olunca ailedeki denge kolay kuruluyor. Çünkü kadın mutluysa aile mutlu.
<laughs> Oluyor. Çünkü onu örnekliyorsun. Örnek, mesela çocuğa böyle ol demiyorsun. Bunu bizzat örnekliyorsun.
Evet, siz anlatırken benim aklıma bir soru geldi. Peki insan yaşam sürecinde kendi değerini farklı görüp asıl kendi değerini nasıl fark edebilir? O yolculuğu yani nasıl ulaşabilir kendi değerine? Belki de 30-40 yıl boyunca adam, insan kendi değerinin farklı bir şey olduğuna inanıyor.
Şimdi İnanıyor, evet ve çoğunluğumuz böyle, evet.
Bilmiyor özünü.
Ve dünyanın çok büyük bir çoğunluğu böyle. O yüzden kişilerin kendi içsel yolculuklarına yaptıkları durumlar sadece bir kaos ortamında oluşuyor. Bir acı çekiyoruz, bir deneyim yaşıyoruz, bir üzüntü yaşıyoruz, bir böyle travma yaşıyoruz ve o bizi bir kendimize getiriyor. Bak sen gerçekte kimdin, kim olmaya çalışıyorsun? Bu sorgulama muazzam. O yüzden ben depresif durumların ya da negatif durumların aslında kendi içerisinde bir hazine barındırdığına, bir muazzam bir hediye barındırdığına inanıyorum. Çünkü ancak o zaman sorguluyoruz. Şimdi toplumun bir takım normları var ve biz de çocukluktan büyüyünceye kadar yetiştirilirken bu toplumsal koşullanmaları benimseyerek yetişiyoruz ve şöyle olunmalı, böyle olunmalı. Mesela bunlardan bir tanesi. İnsanlar her zaman, kadınlar her zaman anlayışlı olmalı. Hayır. İnsanlığımızda, bir kere DNA'mızda, bilimsel olarak da anlayışlı olmak da var, anlayışsız olmak da var. Düşünceli olmak da var, düşüncesiz olmak da var. Her zaman kibar olmak yok, kaba olmak da var. İnsanlığımızın türlü türlü yönleri var. Ama biz bunları kullanabilmeyi ancak bir şok etkisi yaşadıktan sonra ortaya çıkarıyoruz. Aslında kadın bütün olmaya gelmiştir bu varoluşa. İnsan bunun için gelmiştir aslında. Ve tüm özelliklerimiz bize hizmet eder niteliktedir. Ama toplum bir takım misyonlar yükleyerek böyle bir sınırlı algılarla işte şöyle olunmalı, böyle olunmamalı. İşte daima düşünceli olunmalı, hiç düşüncesiz olunmamalı. Daima sorumlu olunmalı, hiç sorumsuz olunmamalı.
Burada sosyal medyada mükemmelliyetçiliği de ön plana çıkarmıyor mu? Yani
Sosyal medya insanın kendi kıyaslamalarını kendisinin yüzüne doğru vuran güzel bir ortam. Neden? Çünkü sosyal medyaya da girdiğimizde ya da sosyal medya yokken bir ortama girdiğimizde de, bir platforma girdiğimizde de hemen şunu yapıyor filtrelerimiz. O benden daha zengin, o benden daha işte fit, o benden daha akıllı, o benden daha zeki, o benden daha, yani yüceltiyoruz. Bir beğeni oluşuyor ve bende yok ama o öyle. Ya da kıyaslama. Sosyal medyanın da yaptığı şey bu aslında. Oraya girip kendi içimizi insanların dışıyla kıyaslamak. Aynı şekilde şunu da yapıyoruz. Aa, ben ondan daha bilgiliyim, ben ondan daha düşünceliyim, ben ondan daha zekiyim, ben ondan daha iyi kullanıyorum bilgilerimi, ben ondan daha araştırmacıyım, ben ondan daha farkındayım, ben ondan daha aydınlanmışım gibi bir takım kıyaslamalar. Yani ya yüceltiyoruz ya da küçültüyoruz. Bu her iki durumda kişinin otantik benliği değil. Kişi kendi olduğunda kimseden ne bir eksik ne de bir fazladır. Eğer sen kıyaslıyorsan Orada eksik olduğunu düşündüğün algının geri bildirimi var aslında ve burada şuna bakılmalı bir kıyaslamaya giriyorsan. Sen toplumun belirlediği ya da sosyal koşulların belirlediği ya da diğer insanların, bu çocukluk döneminde anne babanın, işte büyümeye başladığımızda öğretmenimizin, daha sonra sosyal çevrenin, akranlarımızın gibi ya da daha sonra evlilik hayatı devreye girdiğinde ailen, eşinin ailesi vesaire, bu ortamların hepsinin içerisinde onların normlarını kabul edip kendi değerini yok edip, kendi oluş halini, kendi otantik benliğini kenara çekip olunmalı, yapılmalı, şöyle davranılmalı. Örneğin kadınların yaptığı işte sanki hiçbirimizin çiziği olmamalı ya da işte hepimiz aynı fit seviyesinde olmalıyız, hepimiz aynı görünmeliyiz, aynı kalemi çekmeliyiz, aynı marka kullanmalıyız ve hep böyle tek bir model oluşturmaya çalışarak bir şey gösteriliyor ve buradan hepimizin otantik benliği nasibini alıyor. Ve burada aslında yapılacak en önemli keşif, ne zaman böyle bir kıyaslamaya giriyorsak aslında kendi varoluş özümüzü ve varlığımızdaki o otantik benliği kullanmıyor oluşumuzdan. Çünkü herkesin kendine has bir oluş tarzı var. İşte acılar, travmalar bizi kendimize getirmek, nereden kendimizle hizayı kaybettik, kendimizle, kalbimizle zihnimiz nerede farklılaştı, nerede uyum sağlamıyor, buna baktığımızda ortaya çıkıyor. O yüzden muazzam bir nimet o negatif dediğimiz duygular.
Son zamanlarda kadına yönelik şiddet artıyor. Sizce bunun sebebi nedir?
Kadına yönelik şiddete dair farkındalığımız artıyor aslında. Yani kadına yönelik şiddet daima vardı, hep vardı. Yani dünyanın var olduğundan, dünyadaki şiddet hep vardı ama farkındalığımız artıyor. Biraz daha tabii ki bu medyanın öne çıkmasıyla ilgili durumlar bize de oluşuyor ama toplum, bu medya kuruluşlarının da çoğunluğunda hep şu vardır. Bizi bir duygusal sürüklenmeye itiyor. Ben kadın dernekleriyle çalışırken ya da kadına şiddetle mücadeleyle ilgili bir takım durumlarda farkındalığın şu noktaya getirilmesine inanıyorum. Evet, dışsal bir şiddet söz konusu ama birebir çalışırken şunu çok gördüm. Az önce mesela dedik ya, bir kıyaslamanın içerisine giriyoruz ve olduğumuz kişiyi onurlandırmak yerine olmadığımız kişi gibi davranmaya çalışıyoruz ya da bunun daha doğru olduğuna inanıyoruz. Bu kadının kendi içerisinde muazzam bir şiddet. Yani hepimiz bunun farkındayızdır ve biliyoruzdur. İçeride bizi döven, sürekli olarak konuşan, kim olduğumuzun hatalı olduğu, utanç verici ve suçluluk duygusu uyandıran ama bunu bir başkası yaptığında buna şiddet diyoruz.
Ve kadın hemcinslerinin de aslında birbirine yaptığı bir şiddet var bence.
Kesinlikle ve eğer bir kadın kendi içerisinde kendi benliğini onurlandırıp kendi oluş halini, olması gerektiği değil, olması gerektiğine dair fantezileri de değil, kendi olduğu halinin bu nasıl biri olduğunu fark eder ve bunu sunabilme kabiliyetini kazanırsa, kendi içindeki şiddeti durdurursa, çünkü en büyük zararı veren biziz. Evet, dışarıdan bir şey var ama dışarıdan uğradığımız muameleler var ama bu bize biraz kendimizi hatırlatıyor. Bugün siz beni eleştirdiğinizde ben hemen ne diyorum, bir savunma mekanizması. Hayır, aslında o kadar da değilim. Ama inanın bana, mesela bana başarısızsın dediniz. Ben içeride başarısızsın hissiyatı içerisindeysem buna hak veriyorum. Hemen bir dakika, sen bana nasıl başarısız dersin? Benim başarılı olduğum zamanlar da var. Peki aynı anlayışı siz bana bunu belirtmediğinizde yapabiliyor muyum? Hayır, kendi iç dünyamdayken de sürekli işte bak bunu da beceremedin, ah bak bunu da yapamadın, ah bak sen zaten neyi yapabildin ki falan gibi dövüyorum. Ne zaman siz bana söylüyorsanız şiddetin o zaman farkına varıyorum aslında ki içimdeki şiddetin. O yüzden belki bizi beslememesine rağmen yürüttüğümüz ilişkilerin, kendimiz olacakken asıl içimizden geleni yapmadığımızda, içimizden gelen hayır demekken evet dediğimiz her şeyde, yapmak zorunda olduğumuz her şeyde, bedenimize zarar verecek yemekleri yediğimizde, sanki haz veriyormuş gibi onların bağımlısı olduğumuzda, geçici bir süre böyle problemlerimizi halının altına süpürür gibi kendimize davranıp hiçbir zaman kendi gerçeğimizle yüzleşmediğimizde, bunlar da şiddetin yolları ve en azından bunlar dışarıdan gelen değil, bizim kendimizle olan şiddetimizin yansımaları. Yani bizim kendimize yaptığımız ve elimizde olan algımızı değiştirebileceğimiz, kendimize davranışımızı değiştirebileceğimiz. Çünkü bu dünyaya gelmiş ve bir başkasını değiştirebilmiş herhangi biri yok o kişi kendi istemediği sürece. Ama herkesin asıl davası kendisiyle, insanın kendinden öte yolu yok aslında, köyü yok. O yüzden belki içerideki şiddete baktığımızda dışarıdaki şiddeti durdurabiliriz. Ve onun ne demek istediğini aslında görüyor olabiliriz. Ben o yüzden her şiddet olayının verdiği mesajların iyi okunması gerektiğine inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Son sorumuza geliyoruz. Güçlü kadın yakıştırılması yapılıyor çokça kadına. Bu ne kadar doğru? Doğruysa güçlü kadın kimdir size göre? Son olarak da Kadınlar Günü mesajınızı da alıp bitirelim.
Güçlü kadın, öncelikle şunu söyleyeyim, kadın bazen güçlüdür, bazen güçsüzdür. Yani bu hepimizde olan bir şey. Biz insanlığımızın bütün özelliklerine sahibiz ve her birini bazen terimiyle kullanıyorum. Çünkü bazı durumlarda güçlü olduğumuz şeyler var, bazı durumlarda da güçsüzüz ve bu güçsüzlüğü kabul edebilmek de bir güç aslında. Yani ihtiyaç duyduğumuz, yardım isteyebileceğimiz, desteğe ihtiyaç duyduğumuz alanlarımız da var. Şefkate ihtiyacımız olduğu, her zaman güçlü olamayacağımız alanlar da var. Ve hepimizin güçlü olduğu alanlar farklı. Nasıl kadınla erkeği birebir kıyaslayamıyorsak hiçbir kadını da birbiriyle kıyaslayamayız. Her kadının aynı özelliği kendine ifade ediş tarzında, kendine ait formunda bir güzellik var zaten. O yüzden kadın güçlü müdür? Evet, güçlüdür. Kadın güçsüz müdür? Evet, yeri geldiğinde güçsüzdür. Ve bence kadının gerçek gücü kendi olabilme cesaretini gösterebilmesiyle, sosyal idealizmler ve toplumsal koşullanmalarla değil, kendi gerçek, otantik benliğini sunabilmesi, bunu yaşayabilme cesaretini gösterebilmesiyle ilgili ki insanın kendini yaşayabilme cesareti kendini bilmesiyle olur. Çünkü hepimiz işte söylemler ne der? Kendini sev, kendini sev. Peki kimi seveceğim? Kendim kim? Ben kimim? O yüzden de kişinin en büyük güçlü kadın kendinin kim olduğu ile ilgili bütün araştırmasını kendi içinde yapan ve kim olduğunu gerçek haliyle, rollere girmeden, işte toplumsal koşullanmaları kabul ederek değil, kendi otantik benliğini topluma sunabildiğinde güçlüdür aslında. Güçsüzlüğünü bile sunabildiğinde yeri geldiğinde güçlüdür. O yüzden aslında belki de tam da dışarıdan beklediğimiz ne varsa kabullenmeyi önce kendi içimizde bir kabul ediyor olmamız lazım. Belki dışarıdan ihanet beklemiyorsak önce belki kendimize karşı ihaneti hallediyor olmamız gerekiyor. En azından kendi içimizde neleri çözümleyebileceğiz, bunlara bakmamız gerekiyor. Güçlü kadın kendi varlığını onurlandıran kadındır. Varoluş şeklini, olması gerektiği gibi değil, olduğu haliyle ve olduğu halindeki muazzamlığı ve bunun hiçbir olduğu halinde hiçbir eksiğin olmadığını, kıyaslamalara girdiğinde aslında ruhsal düzeyde hiçbir eksikliğinin olmadığını ama onun kendi algısında bir eksiklik olduğunu, bunun algısından kaynaklı bir eksiklik olduğunu görmesi. Örneğin biri benden daha başarılı dediğinde kendinin başarılı olduğu yerleri onun değerleriyle kıyaslıyor olduğundan başarısız görüyordur kendini ama kendi değerleriyle kıyasladığında başarısını mutlaka ortaya çıkaracaktır. Çünkü hiç kimse başarısız değildir. Hiç kimse tam anlamıyla kendi, yani bir diğeriyle kıyaslamadığında başarısız değildir. O yüzden her şey bir geri bildirimdir. Bu geri bildirimleri okuyarak devam edilebilir. Benim kadınlara buradan mesajım aslında kendilerini değerlendirecek, kendilerini şöyle bir ele alacak kadar kendilerine değer veriyor olmaları. Çünkü bir kadın eğer kendine değer vermiyorsa, kendi üzerinde çalışıp kendi varoluşunu bu dünyaya sunabilmekle ilgili, kendi içsel hazinesini ortaya çıkarmakla ilgili kendine yeteri kadar değer vermediğinde toplum da ona değer vermiyor. Dünya da ona değer vermiyor. Yani içeride aslında ne yaşıyorsak dışarıya verdiğimiz şey bu. Dış dünya bizim içeride hissettiğimiz şeyleri hissediyor. Hepimizin bir hikayesi var kadınlar olarak. Her birimizin bir hikayesi var. Olumludan fazla olumsuzluk algıladığımız travmalarımız ya da problemlerimiz ya da üzüntülerimiz, acılarımız hepimizin var.
Önemli olan bu acılardan ortaya çıkan kadının kim olduğuna bakmak ve o acıların duygusal yük değil, onları ele alıp bize birer yakıt olarak bu dünyaya sunabileceğin kadının en yüksek potansiyelini dünyaya sunabiliyor olmak aslında. Bu bir kadının varoluş şekli. Kadın dünyanın sevgilisidir, kadın dünyanın havasıdır, kadın dünyanın yaratımına vesile olmuş varlıktır. O derece gücü içinde barındırır ama bu güce önce kendi farkındalığında uyanmış olması gerekiyor. Ve varlığını bütün özellikleriyle kabul edebildiğinde, kendini suçluluk ve utancın kıskaçlarından, zindanından kurtardığında benliğini otantik bir şekilde ifade edebiliyor olacak. Kadında hiçbir şey eksik değil, algında eksikse bunun gerçekten kimde ne görüyorsan sende nasıl ortaya çıktığını fark ettiğinde bütün bir şekilde kendi bütün içsel hazinelerini ailene, topluma, ülkene ve dünyaya sunuyor olursun ve kadın bunun gücüne sahiptir.
Evet, Karadeniz Ereğli İTÜ ETA Vakfı Doğa Koleji ailesi olarak değerli paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel şeyler anlattın.